Vefatının yüz üçüncü yılında Abdülhamid'den ibret almak. Tarihçilerin umumiyetle ittifak ettikleri bir husus, en çok tahrif edilmiş, yanlış yorumlanmış, iftira ve karalamalara maruz kalmış devletin Osmanlılar olduğudur. Bu tahrif içerisinde şüphesiz aslan payını da ikinci Abdülhamid Han almıştır. Araştırdıkça değeri anlaşılan ve her geçen gün biraz daha hayranlık duyulan ikinci. Abdülhamid Han, vefatının üzerinden tam bir asır geçtiği halde nesillerimize hala doğrular anlatılamamıştır. Devletin televizyonu T R T tarafından yapılan dizilerde bile hala Selçuklu'nun, Osmanlı'nın ve padişahın otuz yıllık içimizdeki dışımızdaki yedi düvele ve küffara karşı verdiği mücadelesi yerine çocuklarının aşk, meşk ve yanlış hayatlarının, saray entrikalarının dile getirilmesi de tarihimize karşı yapılan en büyük ihanetlerdendir. İkinci Abdülhamid Han fevkalade problemli bir zamanda tahta çıktı. Saltanatının ilk yılında devlet yönetimini elinde tutan bürokratlar tarafından doksan üç harbine sürüklendi. En acı felaketler yaşandı. Dağılmak ve yok olmak tehlikesiyle karşı karşıya kalan ülkenin dizginlerini ele aldı. Basiretli idaresiyle otuz sene içerisinde devlete kaybolan prestijini tekrar kazandırdı. Ülkede şu anda mevcut ne kurum varsa hepsi ikinci. Abdülhamid Han döneminden kalmıştır. İkinci Abdülhamid Han Osmanlı ruhunu temsil eden son padişahtır. İkinci Abdülhamid Han'ın tahttan indirilmesi dünya Müslüman ve Türk tarihi için çok mühim bir hadisedir. Adeta bir dönüm noktasıdır. Günümüzde çok çarpıcı bir gerçek ortaya çıktı. Son dönemlerde devletimizi işgal teşebbüsünde bulunanların tertipleriyle ikinci. Abdülhamid Han döneminde oynanan oyunlar tıpatıp birbirine benzemektedir. Aslında bu çarpıcı gerçeğin üzerinde de ciddi analizler yapılmalıdır. Bugün de aynı şeyi Türkiye'nin eğitim kurumlarında ve üniversitelerinde yaşamaktayız. Bir türlü tarihten ibret alınmamıştır. Son dönemlerde de devletimizi işgal teşebbüsünde bulunanların tertipleriyle ikinci. Abdülhamid Han döneminde oynanan oyunlar tıpatıp birbirine benzemektedir. Tayyip Erdoğan gitsin diyerek bugün de plan yapanlar halen devletin sırtından palazlanmaktadırlar.
Osmanlı Devleti'ni yok etmek isteyenler de onu tahtından indirmeden emellerine nail olamayacaklarını anlamışlardı. Siyaseten yıkamadılar. Suikastler tertip ettiler, başaramadılar. Bir tek yol kalıyordu. Onu kendi milletinin gözünden ve gönlünden düşürmek. Bunun için de iftira furyasına giriştiler. Aleyhinde kitaplar, makaleler yazdılar, iğrenç karikatürler çizdiler. Kızıl Sultan, zalim, hunhar, müstebit diyerek yaftaladılar. Mason cemiyetleriyle milletin içine sızdılar. Mevki ve paralarla kandırdıkları gençleri padişahına düşman ettiler. Neticede ikinci Abdülhamid Han'ın kurduğu mekteplerde yetişen gençler yabancıların iftiralarıyla zehirlendiler. Ardından yabancıların içerideki dili oldular. Padişah ve halifeye karşı olanlar, başta Ermeni ve Siyonistler olmak üzere din ve devlet düşmanı bütün gayrimilli çetelerle ittifak ettiler. Öyle ki meşrutiyet fikri sanki amentüleri olmuştur. Ne pahasına olursa olsun meşrutiyet idaresi gelsin. Tıpkı filozof Rıza Tevfik'in şeytan ne dediyse biz beli evet dedik sözü bunun en acı itirafıdır. yüz üç yıl sonra sanki tarih tekerrür ediyor gibi. Jön Türkleri kimler destekliyordu? İttihatçılar Ermeni ve Yahudilerle neden işbirliği içerisindeydiler? Günümüze de ışık tutan bütün bu hadiseler bugün de aynı güçler tarafından yaşatılmaktadır. Türk'ü ve İslam'ı yok etmeye azmetmiş olanların asıl kimliklerinin tespit edilip, hıyanetleri deşifre edilerek acilen önleyici ve sonuca gidici tedbirler alınmalıdır. Bilerek veya bilmeyerek azılı bu Türk ve İslam düşmanlarına müsamahada bulunanlar, onlarla hala işbirliği içinde olanlar, kısaca onların ekmeğine yağ sürenler ikinci. Abdülhamid Han'ın feci akıbetine sürüklenirler. Fesad olsa esasında binanın payidar olmaz sözünün manasıyla, ihanet edenler de takiye edenler de asla muradına eremezler sözünü muhataplarına bir kere daha hatırlatmak isteriz. İkinci Abdülhamid Han'ın üç kıtaya yayılan Osmanlı Devleti'ni ayakta tutmak, Müslümanları rahat ettirmek, İslam'ı yüce kılmak, ehli sünnet itikadını bozulmadan kurtarmak, ilahi kelimetullah davasında olan sultanın, bugün hala devletimizin başta tarih kurumu olmak üzere eğitim kurumlarında okutulan istibdat, Kızıl Sultan vesaire gibi söylemlerin kesinlikle kaldırılarak Büyük Hakan'a iade-i itibar yapılmalıdır.
Ahirette bizleri kurtaracak bir eser olarak yazdığımız yirmi birinci yüzyılda Abdülhamid'den günümüze stratejik oyunlar kitabımızı sizlerle paylaşırken maksadı anlatmayan söze yazıklar olsun diyerek Kayı serisinde Osmanlı tarihinde ikinci Abdülhamid Han'ı size doğru anlatmaya vesile kıldığı için Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil hocamıza da yaptığı bu katkılardan dolayı şükran duyuyoruz. Tabii ki doğru anlamak isteyene.